Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Yaklaşık bir 5-6 aydan beri video atamıyorduk. Pandemiydi, carttı, curttu işte genel işlerimizden dolayı video atamıyorduk. Şimdi bugün inşallah sizlerle bundan sonra video yapmaya devam edeceğiz. Bugün Honda Garaj'ın, Samsun Honda Garaj grubunun toplantısı gibi bir şey var, böyle düzenlediği bir şey. Ona geldik. Arkada zaten görebilirsiniz araçları. Bugün güzel bir çekim olacak inşallah. Bundan sonra sizlerle devam edeceğiz. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Abi öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Azat Murat Albayrak. Honda Garaj Samsun kurucusuyum. Arkadaşlar yönetici Kadir arkadaşım, Enes, Murat Akkoyun. Honda Garaj'ın yöneticisi arkadaşlar.
Peki abi ben sorulara geçeyim yavaş yavaş isterseniz.
Tabii.
Abi önce grubu kurmanızdaki amaç neydi? Ve aklınıza nasıl geldi grubu kurmak?
Grubu kurma amacımız birlik beraberlik olma amacı kurduk biz grubu.
Aynen.
Aile amaçlı. Hani aile olarak toplanalım, birlik beraberlik bir etkinlik yapalım. Bu şekilde kurduk grubu. Amacımız bu. Düşüncemiz de şöyle geldi. Yani birlik beraberlik toplanmak amaçlı.
Birlik, beraberlik. Birinin başı sıkışır gideriz. Bir başımız sıkışır gelirler. O şekilde hani araba topluluğundan kasıt asıl burada araba değil, yani dostluk, birlik, beraberlik olarak kurulmuş bir grup.
Aynen.
Her şeye rağmen zaten örnek vereyim. Hatta arabamla kaza yaptığımda ezana 5 dakika vardı. Başkanım hemen yanımda bitti. Böyle şeylere daha önem veriyoruz. Kaza yapsın mesela, Allah götürme başka biri.
Aynen.
Maddi, manevi her türlü desteğinde yanında bulunmak. İşte arabalar sadece bir emoji gibi düşün. Genel olarak dostluk bizim için önemli. Ailevi kalsam da genelde böyle buluşmamıza bakmayın. Daha çok hani aileler de katılıyor. Eş, çoluk, çocuk, yemek etkinliklerimiz oluyor. Yardımlaşma etkinliklerimiz oluyor. Yani böyle çok böyle modifiye, işte abartı egzoz falan, onlar yarış marış. Daha çok onlardan uzak, dostluk baki kalsın gibisinden.
Aynen. Peki abi grubunuzda çok işte Air var.
Evet.
Bu bir sıkıntı yaratıyor mu size? Avantajları?
Avantajları şöyle, konforlu oluyor.
Aynen.
Avantajları yani konforlu oluyor, rahat gidiyoruz yolda. Modifiye de uyum sağlıyor. Biliyorsun Air olmadan modifiye olmuyor. Yani modifiyenin parçası Air.
Aynen.
Sorunlarına gelince bakımını yaptığın zaman herhangi bir sorun yaşamazsın. Öyle düşünüyorum ben en azından. Yani ben sürekli uzun yola gidip geliyorum. Herhangi bir sorun yaşamıyorum Air'den dolayı.
Ama dediğim gibi bakımını yaptığınız zaman sorunu yaşamazsın. Ama örnek veriyorum. Çoğu arkadaşlarımız, kim arkadaşlarımız ikinci el air alıyor. Aracına takıyor. Körük patlıyor. Ne bileyim kompresör bozuluyor. Bu tarz şeyleri yaşıyorlar vatandaşlar ama sıfır aldığı zaman herhangi bir sorun olmuyor tabii. Bakımını falan yaptığınız zaman da sıkıntı olmuyor.
Basık arabayı polis dikkat çekiyor. Ama eğirli olunca polisi gördüğün zaman otomatikman kaldırıyor arabayı. Yani o coilover mesela. Bugün keyfin basık gezmek gezdi. Gezemiyorsun. Niye? Basıklıktan ceza yiyorsun. Ama eğirde öyle bir sorun yok. İleride polisi görüyorsun. Eğrim var abi. Kaldırıyorsun yukarı. Polisi geçiyorsun. Yine basık gez.
Bir şey diyebilir miyim abi?
Mesela ben köy yolundan gittiğim için benim için avantajlıydı eğir. Niye? Altı sürtme derdi yok. Bir şey yok. Köy yoluna gelince otomatikman kalkıyordu.
Aynen.
Coilover'da aynen ceza muhabbeti oluyor. Air'de direkt arabayı kaldırıyorsun. İleride men yiyorsun abi. Öyle bir sıkıntısı yok yani. <laughs> Direkt <laughs> Air'den men yiyorsun, evine doğru yol alıyorsun. <laughs>
Peki abi arabaları genelde sizin grupta sıfırdan mı alıp yapıyorsunuz yoksa hazır mı?
Sıfırdan alan da var. Fabrika şeklinde alan da var. Yapılı araç alan da var. Mesela ben sıfırdan aldım örneğin. Orijinal aldım. Kendim topladım. Yavaş yavaş. Bütün parçalarına emek verdik. Yani çoğu kişi burada hep sıfırdan almıştır aracını. Herkes kendi emeğiyle topladı. İşte air olsun, jant olsun, body kit olsun. Bu tarz şeyleri çoğunlukla kendimiz yaptık tabii yani.
Bir de grubun bu şöyle bir avantajı var. Ben mesela eğrinden anlıyorsam bu elektrik işte hoparlör teyip anlar.
Aynen.
Bu body kitinden anlar. Yani böyle şeyleri kendi aramızda toplanınca çok güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Bu grubun da bir artı avantajı yani.
Peki, aynen.
Tamamen yardımlaşma diyelim yani biz ona.
Peki abi böyle hazır aldığınız arabalarda hani diyelim yapılmış bir arabayı aldığınızda sorun yaşıyor musunuz?
Tabii yaşıyoruz. Adam şöyle yapıyor. Görüntü amaçlı topluyor arabayı.
Evet.
Arabası topluyor. Bize geldi mi dağıldı da oluyor yani. Örneğin ne bileyim air'inde sıkıntı oluyor. Yani modifiyesinde sıkıntı yaşıyoruz. Jantında sıkıntı yaşıyoruz. Kaynaklı jant oluyor mesela. Onları yapıyoruz tekrardan kendimiz. Ya da değişiyoruz. Böyle bu tarz şeyler yani.
Neden Honda abi?
Ustam neden Honda? Şimdi neden Honda diye böyle bir soruya nasıl bir cevap veririz? Ya amacımız Japon zevk seviyoruz. Yani Japon arabasına binmek. Ben 10 senedir, 10-11 sene yakındır IS'e biniyorum. Gayet de memnunum. Tez arıza yapmıyor, yolda bırakmıyor, kolay kolay yıpranmıyor. Biz de dediğimiz gibi, başkanın dediği gibi Samsun'da sebebi şey, yani bir dostluk, bir arkadaşlık. Hani derler ya, seçilmiş kardeş dosttur.
Aynen öyle abi.
Gibi. Yani biz bir de şöyle bir özelliğimiz var bizim usta. Yani biz arabalarımızda ya da kendi şahsımızda eş dost arkadaşlarımız arasında böyle illegal bir şey yok. Bizim araç üzerinde alkolle işimiz yok. Uyuşturucu işimiz yok. Ve emin olun ki biz böyle bir toplandığımız zaman yani ölüsü 40 araba oluyoruz. Dışarıdan gelen de oluyor. 45 oluyor. Yani mesela içimizde bir düğün gibi bir eğlence gibi bir şey olmuş olsa yani bir sosyal medyadan bir paylaştığımız zaman herkes gelebiliyor. Ölüsü 40 araba oluyoruz. Yani onun için içimizde diyelim birinin bir düğünü var. Yalnız bırakmıyoruz. Maddi, manevi yanında bulunuyoruz. Yani bunun gibi yani onda bir tutku ya.
Anladım.
Yani bu tartışılmaz. Herkesin zevki farklı tabii.
Eyvallah. Peki abi bu arabayı sattığın zaman hayalindeki araba ya da almak istediğin bir araba var mı?
Kardeşim şöyle söyleyeyim. Bu araba benim çok emeğim geçti. Yani aşırı haddinden fazla emeğim geçti. Hayalimdeki araba tabii ki S2000.
Her Honda'cının olduğu gibi.
Yani her Honda'cının olduğu gibi. S2000 tabii ki ama ilerleyen zamanlarda ne gösterir, şartlar neye gösterir bilmiyoruz tabii. Ama hayalimizdeki araba S2000 tabii ki yani.
Aynen öyle.
Benim hayalimdeki araba benim ilk Honda'm ES'ti. ES'in tadını ben ne işte CR-V var şu an, ne CR-V'de ne FD6 ne VT2'de. Bir ES'im olacak kenarda. Ama bundan sonraki arabam Allah nasip ederse 2.4 Accord.
Sizin ne Enes Bey?
Benim arabam kanka bundan sonra kendi şahsi adıma Typer. Typer istiyorum ben de. Allah'ın izniyle inşallah yani yolundan devam edeceğiz.
İnşallah. Peki abi senin hayalindeki araba neydi?
Benim hayalimdeki araba 2021 kasa FC5 diye mi geçer, FC6 diye mi geçer artık tam bilmiyorum ama şeyini gördüm. Siz söyleyin, video tanıtımlarını falan izledim. Bayağı hoşuma gitti araba. Nasip olursa.
İnşallah abi. Abi öncelikle her şey için bugün için çok teşekkür ederiz.
Kardeşim teşekkür ederiz. Sizin de çok emeğiniz geçti bizde. Videolardan dolayı, resimlerden dolayı size teşekkür ederiz. Biz borçluyuz yani size. Yani inşallah ilerlersiniz. Daha ilerlerine gelirsiniz inşallah. Amacınız o zaten. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz kardeşim.
Evet dostlar, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımızın tarzı böyle tanıtım tarzı değil de böyle nasıl diyeyim, sanayide geçecek günlerimiz falan. Daha zevkli videolar olacak, buna inanıyorum. Sizler de bize destek vermek için beğenip abone olursanız bizi de çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet.